Doğanlar Yatırım Holding iki bin on iki yılında kurduğu Biotrend Enerji Şirketi ile enerji yatırımlarına hız verdi. Şirket Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Biotrend Enerji, entegre katı atık yönetimi ve enerji üretimi alanında faaliyet gösteriyor. Şu an on bir ilde on yedi tesisi bulunan firma bu sayıyı artırmak istiyor.
Biotrend e, biz e, entegre katı atık yönetimi ve elektrik üretimi yapıyoruz. Şu anda bizim altı bölgede on yedi tane tesisimiz var. E, bu tesislere e, halka arzdan sonra geçtiğimiz hafta yeni bir e, ihale daha kazandık. Bu ihaleyle birlikte on sekize ulaşıyor tesis sayımız. Son almış olduğumuz ihale Ayvacık, Ezine, Bayramiç, Bozcaada, Geyikli ve Küçükkuyu belediyelerinin ortaklaşa geliştirdiği bir projeydi. Oranın da e, çöpten elektrik tesisi ihalesini kazanmış olduk. Bu tesisimizi inşallah bu yıl içerisinde faaliyete sokmayı düşünüyoruz.
Biyokütle alanında borsadaki tek şirket olan Biotrend Enerji'nin yedi yüz elli milyon Türk lirası büyüklüğündeki halka arzı tamamlandı. Toplamda iki yüz elli iki binin üzerinde on üç nokta dört milyar liralık talep geldi. Halka arz fiyatı on sekiz T L olarak gerçekleşti.
Halka açılma sürecinde e, çok iyi bir halka arzı gerçekleştirdik. yüzde yüz başarıyla tamamladık. Bireysel tarafta yirmi kat talep geldi. Yani iki yüz elli iki bin sekiz yüz otuz dört kişinin hisse alımı için müracaat etmesi bizi oldukça motive etti. yedi yüz elli milyon lira büyüklükte bir halka arzı bu. Tamamını gerçekleştirmiş olduk. Bu süre içerisinde yatırımcımızı da koruyarak hiçbir özel iskonto uygulamadık. Yani herkes aynı fiyattan on sekiz liradan halka arz edilmiş olduk.
Biyogaz tarafında halka açılan ilk şirket olan Biotrend Enerji'nin yüzde yirmi yedi nokta sekizi halka açıldı. Halka arz geliri devam eden yatırımlarda kullanılacak.
E, halka arzdan gelecek olan parayla, yani kasamıza girmiş olan bu parayla devam eden yatırımlarımız var. Onları tamamlamayı düşünüyoruz ve bu sektörde çok ciddi büyüme fırsatları olduğunu gözlemledik. Biyogaz tarafında halka açılan ilk şirket olmuş olduk. E, bu burada fırsatlar, yurt dışında da çok büyük fırsatlar olduğunu görüyoruz. Yani örneğin Balkan ülkeleriyle şu anda çok ciddi bir iletişim halindeyiz. Burada randevulaşmamızı sürdürüyoruz. Öncesinden görüşme yaptığımız ülkeler var ve Senegal'in de çöpüyle ilgileniyoruz. Burada e, yüksek alım garantisi veren devletler var. Bu devletlerin e, bu projeleriyle de özellikle yakından ilgileniyoruz.
Şirket, dört ana sektörde faaliyet gösteren Doğanlar Holding'i de iki bin yirmi üç itibariyle halka arz etmeyi düşünüyor.
Bizim grubumuzun Doğanlar Holding olarak ikinci bir halka arzımız oldu. Doğtaş ve Kelebek'ten sonra Bioen Enerji'yi de halka arz etmiş olduk. Bundan sonraki hedefimiz Doğanlar Holding'i de iki bin yirmi üç yılında halka arzını yapmayı düşünüyoruz.